Hadi ya düşün de bir girelim.
Söyleseydim çarpardım ya, çekmeyi bilseydim.
Hadi. Hiç kaymıyor hiç. <laughs> Gel gel, hiç kaymıyor gel. Yol ver, yol ver.
Yol ver yol. Kaymıyor ki. <laughs> Nasıl ya ben?
Gelin gel, yer kötü değil, atın kendinizi yere.
Gel gel. La üstüme çıkar oradan dur.
<laughs> Yakından çekeyim ya, burası çok eğlenceli.
Ya öbürünü niye basıyorsun? Düşer baba.
Gel ya, bir şey olmaz, en fazla yere atlarsın.
Alın beni.
Yine biliyorsun, geç. Hadi Ali Bey hadi.
Ali abi hadi hadi bırak gelsin bırak.
Nereye gidiyorsun Ali abi?
Vallahi
Sakin sakin. Hareket etmiyorum. Ha gelin ya, bir şey olmaz. Gel kafana göre. Buraya gelirsen kesin düşersin ama. Normal yoldan in.
Bisikletten atlaman lazım. Buranı çarpma bak. Düşersin. Sakın yeter.
Ne güzel ses çıkıyor.
Buradan mı? Buradan gidelim ya.
Burası daha yakın söyleyeyim. Yalnız o yollar kötü. La arka freni çok sıkma. O kadar da değil. Çok sıkma derken bıraktın yemişsin. Verdi.
Kimi çekiyor?
Sıkıntı yok. Gel gel. Ali abi gel.
Şş, gel yaklaşma yaklaşma yaklaşma.
Var mı bir şey?
Yok yok.
Yuvarlan.
Güzel takla attın ya.
Ali abi ayakları kilitlesene. <laughs> Abi o da sapsın.
Zengin olmak böyle bir şey ya.